Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Kadir Aydar'ı sevenler tarafından duvarlara yazılan yazılar nedeniyle Kadir Aydar sevenlerine çağrıda bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi Ceyhan Belediye Başkan Adayı Kadir Aydar, Ceyhan'ın birkaç yerinde duvarlara sevenlerim tarafından yazılar yazılmış. Bilmiyorum bizi destekliyorsunuz ama Ceyhan'ın böyle kirletmesine karşıyım. Bizi desteklemek sokak duvarlarına yazı yazmak değildir. Seçimi Ceyhan'ı kirleterek kazanmak istemem. Bizi sevenler bir daha böyle şeyler yazmasınlar. Gençlik Başkanımızla birlikte tekrar burayı boyayacağız, eski haline getireceğiz ifadelerini kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi Ceyhan Belediye Başkan Adayı Kadir Aydar, sevenlerini sokak duvarlarına yazdığı yazıları Cumhuriyet Halk Partisi Ceyhan Gençlik Kolları Başkanı ile birlikte boyayarak eski haline getirdi. Ceyhanlı vatandaşlardan alkış topladı.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Adana Milletvekili Ömer Çelik, İl Başkanı Ozan Gülaşlı ve Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fatih Mehmet Kocaispir Genel Merkez'de buluştu. Çelik, Gülaşlı ve Kocaispir üçlüsü hem seçimde izlenecek yol hem de Adana kamuoyuna açıklanacak olan projeler üzerinde çalıştılar. Parti kurmayları Adana kazanacak sloganından hareketle merkezin hükmettiği destek verecekleri projeleri kamuoyu ile paylaşmaya hazırlanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti Ceyhan adaylarını açıkladıktan sonra gözler AK Parti adayına çevrildi. Yakın zamanda yapılan ankette Erol Kahraman'a Ceyhanlı vatandaşların teveccüh gösterdiği ortaya çıktı. AK Parti Genel Merkezi Erol Kahraman, Dinçer Dinç ve Süleyman Ulu'nun ismi üst komisyonda tartışıldı. Erol Kahraman isminde uzlaşıldığı sağlandı. Ankara kulislerinde çalkalandı. Erol Kahraman adaylığı tebliğ edileceği öğrenildi. Cumhur İttifakı Adana Büyükşehir Belediye Başkan Adayı, mevcut Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir, Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanlığı'na gerçekleştirdiği ziyarette coşkuyla ve sevinçle karşılandı. AK Parti İl Başkanı Ozan Gülaşlı, AK Parti Milletvekilleri Sunay Karamık, Ahmet Zembilci, Abdullah Doğru ve beraberindeki heyetle Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanlığı'na gelen Kocaispir'i, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Yusuf Kanlı, MYK üyesi Adana Milletvekili Muharrem Varlı, Milletvekili Ayşe Sibel Ersoy, MYK üyesi Uğur Öztürk, Adana Ülkü Ocakları Başkanı Cem Tutsoy ve MHP İl Yöneticileri Başkan Erhan Saltuk da eşlik etti. Büyükşehir için aday çıkarmama yönünde prensip kararı alan DEM Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi yöneticileri arasında görüşmeler sona erdi. Bu çerçevede Büyükşehir'de aday çıkarmayacak DEM Parti Seyhan, Yüreğir ve Ceyhan'da da aday çıkarmayacağı öğrenildi. 9 yıldan bu yana eğitim alanındaki tek yetkili sendik olduklarını hatırlatan Sezer, azimli mücadele, istikrarlı kazanım ilkesiyle hareket edip bu noktada kararlı ve etkili bir mücadele ortaya koyduklarını anlattı. Sadece 2023 yılı Ekim ayında Adana'da sendikalarına 771 üye kazandırdıklarını kaydeden Sezer, bu eğitim bir sen tarihinde kırılması güç bir rekor. Hala da bu rekoru bizden başka kıran olmadı dedi. Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin, ziyaret ettiği sosyete pazarında vatandaşların tezahüratıyla karşılandı. Her hafta Yurt Mahallesi Kapalı Semt Pazarı'nda kurulan sosyete pazarını ziyaret eden Başkan Soner Çetin, çoğunluğu kadınlardan oluşan vatandaşlara gül takdim ederken kendisiyle hatıra fotoğrafı çektirmek isteyenleri de geri çevirmedi. Çetin pazarda bulunan tüm kadınlara gül dağıtırken pazar esnafına hayırlı işler dileğinde bulundu. Pazara alışverişe gelenler kadar pazar esnafının da sevgi gösterisinde bulunduğu Çetin, herkesin halini hatırını sordu. Esnafla sohbet ederek işlerini durumu hakkında bilgi aldı. Çetin alkışlarla geldi sosyete pazarından yine alkışlarla uğurlandı.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik 2023 yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı 6, Ceyhan. Telefon 0543 575 96 06.